Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? <laughs> Yanımda Furkan var, hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk kanka.
Merhaba.
Nasılsın?
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? <laughs> Koçum benim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Su ve, ve ateş ve su oynuyoruz. Yanımda kim var?
Ateş mi oynuyoruz lan? Allah çarpsın haberim yoktu arkadaş. Kamera nerede?
<laughs> Çarpılacak lan.
<laughs> Mal vallahi yoktu.
Hele harbi yoktu. Tamam yoktu arkadaşlar.
Kanka vallahi yoktu. Ben yalan söylemem yani.
Arkadaşlar Furkan'a özel kaç like gelir?
Arkadaşlar yirmi bin like bekliyoruz.
Oo. <laughs> Arkadaşlar şimdi Furkan'ı şeyden getirdik. Bolu'nun hangi köyünden de Furkan?
Söylemiyoruz kanka orasını.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ateş oyunu cezamız ne?
<laughs>
Hemen gösteriyoruz. Makas nerede kanka?
Nerede lan?
<laughs> Makas ve makas e, saç kesme cezalı arkadaşlar. Tabii ki de ben <laughs> arkadaşlar tabii ki de ben keseceğim için.
<laughs> Alıyormuşum direkt. <laughs> Kanka bak. Ne olursun şu bak şuralardan alacaksın, tamam mı alırsan?
Kanka ben hayır bak kanka enseden alıyorsun. E, ense senin az var.
Enseden mi alıyoruz?
Bir dakika.
Ana tamam enseden al.
Yok oğlum senin ensede az var ama.
<laughs>
Kanka ben enseden aldırmak istiyorum. Zaten ben kazanacağım için kesin bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu önü kestirirsem ya kanalı bırakıyorum arkadaşlar, bitmiştir yani.
Yemin et lan. Yemin et bırakacağına.
Etmem.
Kanka ben ben suyum. Al. <laughs> Ya gider misin ya?
Ben ateşim.
Kanka bu normal takım oyunu ama biz düşmanlık için oynuyoruz.
Ben kasıyor kanka lan.
Niye? <laughs> Kanka kaç ya?
<laughs> Bir şey diyeceğim kanka, kayıt alıyor musun sen şu an?
Denmiyor abi lan. Kanka alıyorum.
Alıyormuş.
Kardeşim biz eski kayıtçılardanız. Arkadaşlar kanka kaç yanma hakkımız olsun?
Olmasın.
<laughs> Kaç yanma hakkımız olsun lan?
He lan oğlum biz hiç onları düşünmedik Emrecan.
Aynen. Kanka üç yanma hakkımız olsun.
Kanka deseydin ya. <laughs> Geç kardeşim.
Kanka eğer on saniye on saniye içinde bitiremezsen kaybediyorsun.
<laughs>
<laughs> Aç şuraya. Gel be bab bilmiyorum oğlum. Aa!
Tamam hadi.
<laughs> Aç şunu.
Hadi geç.
Aa! Açmıyorum lan kapıyı. Yetişebilirsen yetiş. <laughs> Kanka on saniye içinde bitiremezsen kazanıyorum.
<laughs> Yattım. Kanka şey yapsana oğlum.
<laughs> Kanka şimdi bak iki kere yanarsan üç kere.
<laughs>
Kanka üç kere yanarsan kaybediyorsun, tamam mı? iki olsun la. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir başka videomuzda daha beraberiz. Kanka ilk bitiren kazanıyor.
Öyle bir şey mi var lan?
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi ilk bölüm biliyorsun.
<laughs> Aynı anda bitirdik.
Tam tam dedik odana çıktı.
<laughs>
<laughs> Kanka A aldık, ne düşünüyorsun? Spiderman A.
Aa.
Aa evet ha. Başladı. Üstten geçeceksin, üstten üstten üstten.
Kanka al, sen alttan gidecektin asıl.
Kanka al alttan gel. Senin için.
Kanka üstten git, üstten git.
<laughs> Alttan gittirin kardeşim.
<laughs> Kardeş.
Kardeş basar mısın şuna? Moruk. <laughs> Oğlum ya şu an kendimi Enes hissettim biliyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Komik mi?
<laughs>
Komik ya.
Aa.
Kal orada ama.
Kankacı.
Kanka ben buraya bineyim de burayı bozayım. Dur şurayı bozayım. Kanka ölsen.
Arkadaş doksan kilo bindi onun üzerine resmen.
<laughs> doksan iki. Arka, bozuldu kanka. Ölün! Ölün!
Aa! Aa!
<laughs> Kanka.
Oğlum çok korktum lan.
Basar mısın kanka? <laughs> Bak şerefsiz geç lan sen geç. <laughs> Geç. <laughs>
Ağzını kırdı. <laughs>
Geç lan sen geç. Geç.
Oo!
Oo!
Kardeşim.
Oo!
<laughs> Almayı unuttun.
Almasam olur oğlum.
Geç hadi geç, olmaz.
Daha az puan. <laughs> Lan daha az puan alıyorum.
Al o zaman. <laughs>
<laughs>
Çıldıracağım, gel ya gel. Gel. Anam basmıyor mu lan? Koş! <laughs> Evet arkadaşlar. Şu anda hala video izlemiyor.
Evet arkadaşlar.
Bir başka saç kesim videomuzda beraberiz. Kanka. <laughs> Oha lan, kesiyorum zannettim.
<laughs> O düşünsene böyle bir anda düşüyor yine.
Kardeşim düşündüm. Düşündüm kardeşim. Kalbim. <laughs> Şuraya böyle ya.
<laughs> Burun kesme cezalı. <laughs> Bak bak.
Yapma. <laughs> Başladı, geç geç oyna. Arkadaşlar. Oğlum bu şarkı tam filmlik şarkı la.
Evet arkadaşlar.
Bir başka videomuzda da beraberiz.
Şu an kulaklık takıldı değil mi lan?
Kanka evet, hoparlör gibi değil mi?
Hoparlör gibi.
Ne diyorsun lan sen? Dikkatini de açacağım. Furkan, Furkan. Hop hop. Kaldım. Öldün la. <laughs> Öldün la. Öldün. <laughs> Komik.
<laughs> Kardeş.
Komik bir kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Ben kimim? Bu arada arkadaşlar bir tutam alacağım ben Furkan'ı yenersem.
Emrecan.
Kanka bir kere ölen kaybetsin bence. Furkan.
Öyle mi diyorsun?
Evet, bir kere ölen kaybetsin. Hadi.
Video?
Videoda videoda.
<laughs> Video?
<laughs> Video evet, yes.
Kanka. Ne yapacağız?
Baştan başlayacağız Furkan kardeş. Dur dur. Ha, bu ne gaz oğlum, denmiyor bu. Bin. Hı, şimdi bak abicim, sen burayı biliyor musun, öğreteyim mi sana? Ha? <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Bir başka videomuzda daha beraberiz.
Niye dalga geçiyorsun ki?
<laughs> Lan ömür boyu sen nereye geçtin?
Emre düştüm zannettim biliyor musun?
Kanka aşağıdakileri almayacağım mı, üsttekini?
Kanka?
Üsttekini almayacağım mı?
Yürü.
Aa! Oğlum niye söylemedin?
<laughs> Oğlum düşeceğim zannettim.
Oğlum niye söylemedin? Kanka ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Kanka şu düğmeye bassana bir, ne oluyor?
O üstteki.
Ben nasıl gideceğim oraya?
Kanka zıplarsan orada.
Aa!
<laughs> Zıplayabilirsin kanka, bak zıplayak. Aynı anda zıplayak mı?
Tamam hadi.
üç, iki, bir.
Sıfır.
<laughs> Kanka ne yapacağız burada?
<laughs> Sıfır. <laughs> Sıfır.
Dur baştan başlayacağım.
Sıfır.
Dur. <laughs>
<laughs>
Tamam. Furkan bak sakin.
Tamam kanka, sakinim kanka.
Bas. Bas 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 bas. Zıpla. Oğlum.
Bozuldu lan.
<laughs> Kanka beni niye almıyor lan bu?
<laughs> Bozuldu oğlum. Kanka baştan.
Kanka bas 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 bas.
Oğlum çok hızlı ilerliyor la.
Kanka ben hallederim onu ya. Sen yavaş mı ilerliyor oraya? Evet arkadaşlar, ikinci.
Hadi koçum.
Kardeşim benden hızlısı mezarda.
Arkadaşlar ne biçim konuşuyor bu mezarda falan ya.
Kardeşim yani. Geç hadi geç, izin veriyorum.
Al şunu. Koçum hayatımı kurtardın.
Allah.
Arkadaşlar odaklanmalı bir oyun olduğu için, çünkü sonuçta saçlar var. Biliyorsun ki özelle yaptığımız maçta bir ben kazandım bir o kazandı. Ee, kazanmışlığımız var yani bir türlü. <laughs>
Ben ilk defa saç kesimli ceza. Oğlum Emrecan ne olursun ben kaybettim falan.
Kanka ben hangisi seç? Saçın için seç.
Saçım için.
Hangisi? Sen saçın neresini sevmeyeceksin?
Şu.
Sevmiyor. Kesmeni istemiyorsun. Önünü istemiyorsan önden başlayalım.
Şu.
Yürü. <laughs> Dur lan kes. Lan dur. Oha bu çok zor. Furkan.
Kanka ben bekliyorum seni, sen düşersin.
<laughs>
Ah!
Öldün lan. Aa!
My friend.
<laughs> Tamam, aa orada ölme yeri yok artık, gel.
Ah, daha bitti my friend.
Aa. Dur dur dur.
Bekle aynı anda, bekle aynı anda, bekle aynı anda.
<clears throat> Vay biliyoruz. Sen dur.
Kanka kan.
Dur. Orada duracaksın orada. Ben çıkacağım. Allah tem çocuğa ne verdin?
Kanka şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Bekle bas bas bas. Tamam gel. Koçum. Ben... Oğlum ben burada çok zorlanmışım lan, yapacak.
Arkadaşlar karşınızda Ateş ve Su Pro Man.
Pro arkadaşlar lisanslı e-spor oyuncusu Furkan Ateş ve Su'da. Değil mi? <laughs> Gerçi ooo.
Kanka şimdi niye söylüyorsun ki yani burada?
Kardeşim artık milletin öğrenme zamanı gelmedi mi?
Gelmedi.
Gelsin artık.
O geldi artık o zaman. <laughs>
<laughs> Niye daha geçiyor ki?
Onlar da bir ateş.
<laughs> Kanka şurayı açıyorum. Üste üste. Üste alacaksın. <laughs> Dur geliyorum. Lan! Vallahi ben bunu saymıyorum. Furkan vallahi saymıyorum. Yemin ederim. Furkan vallahi. Kanka vallahi ben senin yanına gelmek istiyorum öyle.
Arkadaşlar direkt kesiyorum. <laughs>
<laughs>
Hadi. Abi bir daha yandı.
O bilerek yani. Bu bilerek.
Tamam hadi devam hadi ya.
Yok la yok, şimdi ben küfür, küfür yemek istemiyorum ya.
Ya tamam ya.
Küfür.
Ya ağlama Emrecan ya.
Kanka var ensemi kes la.
Ağlayacaksan oynamayak ya.
<laughs> Kanka var ensemi kes la.
<laughs>
Ha? Kanka ensemi kes la.
Şurada keseyim mi?
Arkadaşlar ensemi kesecek mal gibi duracağım. Hayır.
<laughs> Direkt çekeyim böyle.
Kanka. Kes lan.
<laughs>
Kes lan. Kes lan burayı kes lan. Kes lan.
Evet arkadaşlar.
Aa acıyor. <laughs> Sanki koyu tutuyor. Kanka.
Kanka kesiyorum. Arkadaşlar ayağa kalkayım da şöyle.
Oğlum mal gibi olacak şimdi. Bir tarafı kesik bir tarafı kesik.
Bir dakika şu an berberim değil mi ben? <laughs>
<laughs> Şunu aç şunu dökülmesin. Ben mi tutayım bunu?
Berberim değil mi ben şu an? <laughs>
<laughs> Oğlum bunun intikamı alacak.
Evet.
Arkadaşlar. Mal dur. Kanka gel gel yaklaş yaklaş yaklaş.
<laughs>
Oha! Ya oha! Oha! Acıyor. <laughs> Acıyor acıyor. Ya çok acıyor. Acıyor Allah. Sen var ya. Gördüğüm.
Turuncu.
Kanka gerçekten burayı kes de yamuk kalmasın ha.
Bakayım la.
Oğlum ayıp lan. Ayıp lan. Burayı da kes.
Kanka dur dur.
Oğlum üzüldüm lan şu an.
Model yapacağım dur.
Kanka üzüldüm lan.
Ka Amerikan mı olsun ne olsun?
Ense, ensemi kes. Şunu da tut tut.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Furkan çok acıtıyor kanka. Vallahi çok acıyor.
Vallahi o zaman yavaş kesiyorum.
Vallahi. <laughs> Furkan sakın buradan çok kesin deme.
Saçları yıkanacak mı abi?
<laughs> Saatler olsun abi. <laughs> Furkan az kes. Oha şu alttan kes. Yam yamsın oğlum. Sen var yam yamsın. Göster. Acıyor. Aa! Oğlum sen acımı oha! Oha! Oha!
<laughs>
Ensemin haline bak.
Kanka çok böyle olmuyor lan.
Kanka he o da onları da kes. <laughs> Hayır, orayı kestirmem. Orayı kes. Furkan kılları şey <laughs> İçine koy, poşetin içine koy. Sakın.
Kanka azıcık azıcık daha.
Ya ya.
Kanka vallahi bak şurada çok uzun bir yer var, bak onu alayım dur.
Oğlum sen kılları ne yaptın? Kılı ne yaptın sen?
Ne yaptım lan ben? İçine atmadım oğlum.
Furkan kıl yok. Enseme attı. <laughs> İçime baktı lan.
Vallahi atmadım da şurası saç doldu.
Yapma lan.
Dur şurayı şunu vallahi kanka dur şurayı keseyim.
<laughs> Aa! Aa! Oğlum bunu Allah görüyor lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kendisi dedi. Ben dedim video çekmeyelim. Acı biber cezalı çekelim dedim.
Oğlum. Yemin arkadaşlar çiğ yumurta cezalı çekelim dedi. Acı biber dedim, ben de yok acı biber asla yemem dedim.
Ben dedim ki asla çıkıyor.
Tut şunu tut ya. Arkadaşlar bir başka videomuzun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum şu an var ya.
Peruk yapmak isteyen varsa. <laughs>
<laughs> Oğlum elimi de yiyorum, mal gibi hissediyorum ya.
Mal gibisiniz zaten. <laughs> Very nigga. <laughs>
<laughs> Orada S S var arkadaşlar.
Ya dur nasıldı la?
Şöyle bak, şöyle, şöyle, şöyle bak.
Nasıldı lan o? Kanka dur şu bir şey vardı.
Şöyle bak, şöyle, şöyle.
Kanka nasıldı lan?
<laughs> Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Eğer yirmi dakika gelirse.
Very nigga.
Kanka. Oğlum üstüme kıl oldu ya. İyi midem bulandı iyi.
Evet arkadaşlar.
Bir başka videomuzda daha.
Bir başka videomuza hoş geldiniz. Görüşürüz.
<laughs> Hadi kalk.
Görüşürüz arkadaşlar. Furkan Yaman'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Geç geç geç. Geç oğlum geç.
Abone. Abone. <laughs>
<laughs>